Merhaba yankiler. Wolfteam var bugün. Biraz yakın gözüküyor olabilir. Ama oyunda biraz uzak gözükebilir. Neyse, Wolfteam var bugün. Allah'ım Wolf Time'ı. Heh. Al şunu koş.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Al şunu koş. Lan donma donma. La. La of ya. Oğlum donma donma.
Kırmızı takım ilk kaybını verdi.
Vallahi billahi da donuyor ya. Ananı sikerim senin ha. Piçe bak piçe. Amına kodumun pezevenkçisi. Lan oğlum niye donuyor? Ha? Oğlum donuyor ya bu.
Mavi takım önde, kazanıyor.
Annesiz. Oğlum ben de bu aldım gittim ya, boşuna para verdim ya. Oğlum donma ya. La. Piç ya. Lan.
Kırmızı takım skorda öne geçti.
Oğlum ya gir şuraya. Oğlum mal mısın lan? Oğlum niye donuyorsun? Donma lan donma. Mal ya. Lan donma, adamın arkasına koyacaktım ne güzel ya. Aç mısın nesin arkadaşım? Yarra.
Kırmızı takım önde, kazanıyor.
Olmadı bu video. Şurada iki Wolfteam atacağız. Oğlum o video. Uzas var piçlerde.
Kırmızı takım önde, kazanıyor.
Uzas var amına kodumu. El vereceğim mapa iki. Ananı amına koyarım.
Büyük kurt.
Göt ya. Kendini kral zannediyor. Mala bak mala. Bir tane bomba. Oğlum bak ananı sikerim senin. Piç lan oğlum donmasana.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Yarrak ya. Yarrak spor resmen. Ananı sikerim senin. Al sana.
Tam kafadan. Büyük kurt. Kral öldü.
Lan silah değiştir. Elverici. Lan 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 amına koyarım senin he.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Bizde bir bok özel versiyon yok amına koy. Ne sikerim senin he. Çık lan oradan. Çık lan oç. Amına kodumun şerefsizi. İt. Bizde özel varmış bir tane amına koy.
Kırmızı takım önde.
Bir tane özelden ne olur?
Kazanıyor.
Onlarda iki tane var. Bir de taklalı var. Piçler bunlar piç ha. Piç ha. Bunlar hep sırayla piç.
Tam kafadan. Büyük kurt.
Gel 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 gel. Oğlum la. Oğlum la bir dursana oğlum.
Tam kafadan. Büyük kurt. Kırmızı takım önde.
Ya.
Kazanıyor.
Ne güzel ikili çakacaktım. Oğlum çekilsene la. Oğlum oğlum. Kasıyor, oyun kasıyor ya. Amına kodum pezevenkçisi. Oyun kasıyor. Oyun kasmasa ben bunların ecdadını yetirmiştim. Oğlum bak.
Büyük kurt. Kırmızı takım önde.
Ananın amına koyarım ha.
Kazanıyor.
Allah verdi. Ananın amına koyayım ben seni ya. Oğlum ya. Oğlum o video. Anan amına koyayım ben niye el verici attım ya. Al şunu. Anca patlarsın oç. Sikerim seni ha.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Oğlum adam ya. Üf, uzas var adamda uzas.
Gel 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 gel. Anan amına koyayım seni. Oç. Bu akşam Vetbazi kutlaması var. Cumartesi günleri. Gidiyoruz arkadaşlar.
Büyük kurt.
Oğlum iki tane çaktım öldü lan bu.
Kırmızı takım önde, kazanıyor.
Oğlum bak. Tam tam kaf tam kafadan alıyordum. Piçliğime bak. Bak oğlum. Piç taklalı. Taze Asamiyim ben. Ne? Taze sen.
Kırmızı takım önde, kazanıyor.
Asamiyim ben. Allah'ımına kodumun götü. Ölmüyor bir. Bir ölmüyor lan, bir ölmüyor. Uzas onda hala, hala koç. Uzas kardeşim gitti. Ne diyorum be? Bana ne sinirin sesinin amına koy.
Kırmızı takım önde.
Al amına koyayım.
Büyük kurt.
Uzas öldü.
Kral öldü. İkili combo. Savaş kurdu.
Çık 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 çık. Ananın amına koyarım seni ha. Piç. Siktir git. Oç.
Kırmızı takım önde, kazanıyor.
Oğlum mermisi dayanmayacak lan.
Mavi takım skorda öne geçti. Kapışma zamanı. Sinsi atak. Büyük kurt.
Oğlum on bir kere öldürmüşüz lan. Bizim neyimize yetecek on bir.
Kırmızı takım skorda öne geçti. İkili combo.
Alan amına.
Savaş kurdu.
Oğlum hadi ya. Oğlum la. Oğlum akıllanın la bir. Azayeti. İnşallah bir bok gelmez.
Tam kafadan. Süper kurt. Tam kafadan.
Adamına.
Büyük kurt. Kapışma zamanı.
Yarrakla neye uğraşıyorsunuz ya?
Tam kafadan. Savaş kurdu.
Ananın amına koyayım ben seni. Komutan İbo. Komutan yirmi dokuz İbo. Ananı sikim, sen ne komutansın? Sen komutan oldu ben göreyim.
Oğlum kasıyor, kasma lan. Oğlum Uzas orada. Piçler hemen şimdi alır ha hoşlar.
Kırmızı takım önde, kazanıyor.
Ya ya o özel nerede o özel piçi? Alzaiti. Özelleri öldürmek istiyorsanız ya Uzas ya elvericiyle halledin. İki saat zahit tekli mi atacaksınız? Bak nasıl öldürüyor adam. Elverici olsaydı ben onu sikmiştim. on beş kere öldürmüşüz ya amına koy.
Kapışma zamanı.
on beş kere. Nasıl geçecek? Amına koyma senin. Elverici olsaydı benim ya.
Kırmızı takım önde, kazanıyor.
Uzas orada. Koş.
Son bir dakika.
Uzas. Uzas. Ben Uzas'ın amına koy.
Büyük kurt.
Oğlum piç ya.
Rakiplere ölüm.
Oğlum Uzas var tabi lan. on altı öldürme yaptık amına koyayım. Böyle kaçması kolay mı? Amına kodumun piçleri.
Kırmızı takım önde, kazanıyor.
Bütün özellikler toplanmış. Bir tek bir tane Ezo var. on altı. Aa! Al sana da.
Büyük kurt. Kral öldü.